En'am suresi 69. ayet. Önceki dersimizde başlamıştık ayete. وَمَا عَلَى الَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ. وَمَا عَلَى الَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ, sakınanlar üzerine herhangi bir şey yok. Min hisabihim, onların hesabından. وَلَكِنْ ذِكْرَى, ancak bir öğüt. لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, böylelikle onlar sakınsınlar. Önceki ayetle olan ilişkisini önceki ders ele aldığımızda Allah Azze ve Celle'nin sakınan kimseler açısından böyle bir ortamı terk ettikleri takdirde, ki anca böyle sakınırlar, Cenab-ı Hakk'ın orada oturmayın, onlardan yüz çevirin dediği yerde takva yani sakınım Cenab-ı Hakk'ın emrine uymayı gerektirir. Uymuş olan kimseler, onlarla aynı resimde bulunmayıp uzaklaşmış olan kimseler açısından onların işledikleri suçlardan ötürü herhangi bir vebal yoktur. وَمَا عَلَى الَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَلَكِنْ ذِكْرَى demiş, ancak bir hatırlatma. Önceki ayeti ele alırken bazı arkadaşlarımız فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ yeterli mi diye soru üretmişlerdi. Yani böyle bir ortamda yüz çevirip ayrılmak, burada yüz çevirmek var. Ayetin sonunda ayrılmak var. Bir üçüncü hususta bu ayette geldi. وَلَكِنْ ذِكْرَى, bu da bir sorumluluk. Muttakilerin onlar hakkında, onların işledikleri konuşarak, ayetler hakkında ileri geri konuşarak işledikleri suçlardan ötürü herhangi bir sorumluluğu yok. Sakındıkları takdirde bunu buraya Cenab-ı Hak yerleştirmiş. Fakat bir sorumlulukları daha var. İstisnaen onu da veriyor. وَلَكِنْ ذِكْرَى, ancak bir hatırlatma. Bu gerekli. Dolayısıyla bunların hepsini bir araya toplarsak Allah Azze ve Celle'nin ayetleri hususunda geyik yapan, gırgır yapan, lakırdı, boş lakırdıya girişen, ileri geri konuşan kimseler hakkında kişinin i'raz etmesi, yüz çevirmesi, onlarla birlikte oturmaması ve uyarması, hangi sırayla evla uyarması icap eder, onları hatırlatması icap eder. Eğer bundan vazgeçerlerse O zaman gerisi gelmez. Çünkü Allah Azze ve Celle aynı ayet içerisinde bu yüz çevirişini bile bir başka söze dalıncaya kadar kaydıyla verdi. Dolayısıyla uyarıyla birlikte, hatırlatmayla birlikte hemen sözü değiştirirlerse zaten maksat hasıl olmuş olur. Kulun, muttaki kimsenin bu girişimi sonuç vermiş, Cenab-ı Hakk'ın ayetleri konusunda ileri geri konuşan kimseleri bundan vazgeçirmiş olur. Ancak bu uyarıya rağmen onlar bundan vazgeçmiyorlar ise kişinin onlarla muhabbete devam etmesi, o esnadaki oturuma devam etmesi düşünülemez. Onlardan yüz çevirmeli ve onlardan ayrılmalıdır. Dolayısıyla aradığımız her üç hususu da iki ayet içerisinde toplamış bulunuyoruz. Eğer sadece yüz çevirir, yani sorumluluk noktasında bu ayet bize yol gösteriyor. Eğer kişi sadece yüz çevirir ve oradan ayrılırsa onların işleri dedikleri veballer hususunda herhangi bir ortaklığı var mıdır? Ayetten anlaşılıyor ki vardır. Çünkü eksik bıraktığı bir şey var. O da hatırlatma. Velakin zikra. Hatırlatmada bulunması lazım. Şayet hatırlatmada bulunursa, akabinden yüz çevirir ve oradan ayrılırsa, yüz çevirme ve ayrılma aslında kombine bir şey. O takdirde onun üzerinde o kimselerin oracıkta işledikleri günahlardan ötürü herhangi bir sorumluluk kalmaz. وَمَا عَلَى الَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ. Geçen ders bunlarından artı bir şey daha konuştuk. O da madem ki böyle bir ortamı bir mümin içinde bulunarak bile tolere edemiyor, iştirak etmeye bile gelemiyor. Şu halde böyle bir ortama kendi imkanlarından herhangi bir katkı sunması düşünülemez bile. Yani kendi düğün salonunu böyle bir iş için vermiş. Yahut kendi ne bileyim arazisini böyle bir iş için vermiş. Yahut kendi yönetiminde bulunan, kendisine tevdi edilmiş bir imkanı da böyle kimseler için kullandırtması, eğer elinde bu anlamda keyfiyet var ise, yetki var ise düşünülemez. Ancak bizim burada konuştuğumuz belli ki sade bir mümin veya müminler, bunlar böyle ortamlarda bulunduklarında bile ortamı tahammül edemiyorlar. Uyarı ve ikaz akabinde oradan ayrılmak zorunda kalıyorlar. Allah Azze ve Celle bunu yaparsanız iyi olur şeklinde değil de yapmazsanız innekum izen misluhum, o zaman siz de onlar gibisiniz deyip innallaha cami'ul munafikina vel kafirina fi cehenneme cemi'a. Allah böyle onları tolere eden münafıklarla bu tür ileri geri konuşan kafirleri cehennemde toplayacaktır.
Dolayısıyla bu sıradaki ayetimizle biz bir başka hususu öğrendik ki uyarmak bunun vazgeçilmez bir parçası, yoksa vebal kalır. Evet, bunlar icap eder, bunlar güzel şeyler. Kişi onlarla yüz çevirir oturmaz. Bu suçu işledikleri esnada. Fakat bu ikisi kafi gelmiyor. وَلَاكِنْ ذِكْرَا, bir öğüt de icap eder. Bunu da Allah Azze ve Celle hatırlatma diye tarif etmiş. وَلَاكِنْ ذِكْرَا. Bu öğüdün içerisinde bunun soft olduğunu, yumuşak olduğunu da düşünebiliriz. Çünkü bunun yerine Cenab-ı Hak tehdit de diyebilirdi. Başka daha böyle katı, rigid bir şey de kullanabilirdi. Zikra, bir hatırlatma, muhataplarını yaptıkları, işledikleri suç hususunda Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluklarını kendilerine hatırlatması icap eder. İlgili kişinin en zor kısmı da belki diğerlerinden bile daha zor. Hani ortamdan süzülüp kaybolabilirsiniz belki ama veya belki hiç gitmezsiniz. Bazen de öyle düşünüyoruz. Yani hiç gitmeyeyim zaten orada bizim akraba bunlar ama Cenab-ı Hakk'ın istemediği tarzda şeyler icra edecekler. İçki içecekler, ne bileyim başka şeyler yapacaklar. Kişi böyle düşünerek belli bir protesto koymuş oluyor. Bu doğru, hiç gitmediği halde. Cenab-ı Hak ayette dikkat ederseniz gördüğünde dedi. Dolayısıyla ön bilgilerle bizim bu anlamda geri durmamızın önünü kapatmış gibidir sanki. Yani böyle bir yere gitme diyebilirdi veya böyle bir yerde bulunma diyebilirdi. Böylece bu yasak hiç gitmemeyi de içine alacak şekilde makbul olurdu. Ama diğer ayette de bu ayette de Cenab-ı Hak doğrudan duyularımızı işin içine kattı. Böylece duyduğunda, gördüğünde, üzerinden yürüdüğü için biz henüz görmemişken, henüz kulağımızla duymamışken Allah Azze ve Celle'nin ayetleri hakkında ileri geri konuşulduğunu, konuşulacağını değil, buna dair bir tüyo, bir haber veya gelen davetiyedeki bilgi de değil, bunu doğrudan temas etmeliyiz. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bizi ister istemez bu ortamın içerisine çekiyor, temas ettiriyor bizi ve temas ettikten sonra da bu tepkileri vermemizi bizden bekliyor. Hem hatırlatma, yüz çevirme ve onların yanından ayrılma. Bunun bir karinesi de şu ki, yani gitmemek de bunu sağlar diye düşünecekler için söyleyebilirim. Allah Azze ve Celle hatta yahudu fi hadisin gayrihi dedi. Ta ki başka bir söze dalıncaya kadar. Yani sanki biz takipteyiz.
Onları öyle böyle yaptılar diye kesip atıp artık hiç meclislerine devam etmemek gibi ve dolayısıyla da kurtulmak gibi bir şansımız da yok. Başka bir söze dalınca onlar yine varıp aralarına girmeyi Cenab-ı Hak ayette konu etmiş. Dolayısıyla iki ayeti bile ve diğer benzer ikiz ayeti bile hatırımızda tuttuğumuzda bu son derece hassas tanzim edilmiş ve Cenab-ı Hakk'ın bizden bekledikleri tam da bizim kaçamak noktaları kapatmış gözüküyor. Çünkü en kolayı hiç gitmemek, hiç görmemek, hiç duymamak. Böylece pasif bir tepkiyle işi kotarmak belki çoğu zaman başvurduğumuz şey. Ama Cenab-ı Hak öyle anlaşılıyor ki bize bunu müsaade etmemiş. Peygamberlerine en çok yaşattığı insanlar arasında tahkir edilmek, aşağılanmak, toplum veya bir cemiyet aksi bir istikamette söylem ve eylem içerisindeyken onlara Cenab-ı Hakk'ı hatırlatmak, öğütlemek, bunlar son derece zor şeyler. Öyle namaz kılmakla, oruç tutmakla kıyaslanabilir şeyler değil. Kişiyi zora sokacak şeyler, duygusal anlamda tahkir dediğimiz, aşağılanma dediğimiz, muhatapları hele hele kalabalıklar arasında küçük düşürülmek zor şeyler. Cenab-ı Hak bu iki ayette öyle anlaşılıyor ki bizi oraya çekiyor. Gördüğünde ve duyduğunda ile ilgili yaptığımız yorumlar içerisinde belki kanımca en çarpıcı olanı buydu. Cenab-ı Hak bizi bu ortamda duymuşken, görmüşken bu hatırlatmada bulunmayı, sonrasında da bunlar devam ettikleri takdirde onlardan yüz çevirip oradan ayrılmayı bize öğütlüyor. Buyurun efendim.
Hatırlatma niye sonda bulunmuş olabilir?
Vebal kısmıyla bağladı ki Cenab-ı Hak onu. وَمَا عَلَى الَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ. Muttakiler açısından onların hesabından yana herhangi bir şey yok. وَلَاكِنْ ذِكْرَى. Yani vebal tamamen kaldırmışken veballe ilişkilendirdi. Belki şu sebeple olabilir. Yani bizim tam da hani çoğu zaman ortamı terk edip, yüz çevirip pasif şeylerle kurtardığımızı zannetmemizin önünü aldı belki Allah Azze ve Celle. وَلَاكِنْ zikra diye istisna tuttu. Hani vebalsiz kalmıyorsunuz. İş tamamlanmış değil. Tam da bizim düşündüğümüzün tersi. Yani tamam ben yüz çevirdim, arkamı döndüm, bakmadım. Ondan sonra ben kalkıp onlarla aynı işi yapmadım. Sonra çok da durmadım, kalktım gibi. Yani ne onları çok incitecek, bir yandan da Cenab-ı Hakk'ı belki idare etmesini umacağımız bir arayola çoğu zaman başvuruyoruz. Cenab-ı Hak ise tüm bunları tersine çevirecek bir ifadeyle bize hatırlatma yapılmamış ise onların yaptıklarının vebali ile Ortak olduğumuzu, vebaline ortak olduğumuzu ifade ediyor.
Ama bizim sorumluluğumuz önce hatırlatmayla başlıyor hocam. Siz de diğerleri ikinci ve üçüncü aşamada.
Hı hı hı. Hı hı.
Ama ayette de önce yapmamız gereken sonda bulunuyor.
Hı hı hı. Çünkü yani kendi içerisinde doğal sıralamayla biz hatırlatmayı ilk başa yerleştirmek zorunda kaldık. Çünkü doğal sıralaması bunun, yani yüzünüzü döküp sonra da oradan ayrılıp gittikten sonra hatırlatma şansınız zaten yok. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın bu sıralamayı kaçırdığını düşünmeyeceğimize göre, çünkü hiç makul değil, o zaman özellikle böyle yapmasının anlamı nedir? Bunun üzerinden yoruma gitmeliyiz dersek, o zaman zikrayı tam da bizim vebal hiç istemediğimiz bir yerde almış olması, vebalin bitmiş olmuyor ile ilişkilendirmiş olması, muttakiler üzerine onlar hakkında bir sorumluluk yok fakat ve hatırlatma hariç illaki olması gereken bir şey olarak ifade etmiş oldu diye düşünüyorum yani.
Ve zekr fe inne zikre tenfa'al müminin. Yani eğer bu uyaracağımız kısım müminlerse,
Hı hı.
yani burada muhatap müminler mi başkaları mı? Eğer müminlerse farklı. O zaman başka ayet-i kerime geliyor. Rusulen mübeşşirine ve munzirine. Yani alellahu hüccete ba'de Resulü.
لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ. Evet.
Yani elçiler uyarıldıktan sonra Allah'a bir mazeretleri kalmasın.
Hı hı.
Bu babda mıdır yoksa müminler için midir?
Hı hı. Hı.
Hangisi? Yani buradaki
Yani ellezine ile ifade etmiş Cenab-ı Hak. Ayetlerimiz hakkında ileri geri konuşanlar diye ifade etmiş. Ama bir sonraki ayetle birlikte, bundan da sonra ayet var. Onunla birlikte düşündüğümüzde bunlar sanki görünürde Müslüman kesim içerisinde olan fakat dinlerini oyun eğlence edinmiş tarzda kimseler. Çünkü bir sonraki ayet وَذَرِ الَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا diye devam ediyor. Ama yani kafir olsalar da bu kimseler Cenab-ı Hakk'ın ayetleri hakkında ileri geri konuşsalar, bu kez biz tamamen bu ayetin bağlamı dışındayız, artık tolere edebiliriz gibi düşünmeye de el vereceğini sanmıyorum bunun. Mümin Cenab-ı Hakk'a karşı yapılan saygısızlığı mümin gibi gözüken yapsa da, kafir yapsa da bir tepkisi olur herhalde, değil mi? Çünkü o kendi tarafı saygı duyduğu, en çok sevdiği وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ, İman edenler en çok Allah Azze ve Celle'ye karşı sevgi, en şiddetli bir şekilde sevgi içerisindeler. Cenab-ı Hak küçük düşürülecek, ayetleri hiçe sayılacak, istihza edilecek, müminin bir tepkisi olmayacak, umursamayacak yahut onları Rabbimin sözleri hakkında niye böyle ileri geri konuşuyorsunuz diye herhangi bir hatırlatmada bulunmayacak şeklinde bir düşüncede dönüşmemeli bence.
Hocam, gönül cemiyetlerinin büyük bir çoğunluğu felaket de bu üniversitelerde veya bazı fakültelerde veya bazı derslerde
Tam yerine geldin ha. Evet.
şimdi inançsız hocalar var. Bunlar aşikara ortada.
Evet.
Mesela kendini saklamıyor.
Evet.
Dersi işlerken öğrencilere böyle tartışma imkanı tanıyor mu acaba? Ona inanmayanların da inandığı gibi konuşabileceği ortamı hazırlıyorlar mı çoğunluğu?
Yani sizin protestonuza fırsat verecek yani.
Yani benzer ortamları yaşadık öğrenciyken. Protesto ediyordunuz. Hoca sinir oluyordu. Sınıftan kovduğu bile durumlar oldu. Ama bunun için varız yani. Sonuçta mümin ait olduğu tarafı, bu taraf doğumdan gelen, etnikten, kökenden gelen yahut başka bir şeyden gelen bir tarafgirlik değil, haktan yana olan taraf. Cenab-ı Hakk'ı yegane tek bir ilahı tanıdığı ve diğerlerini batıl olarak gördüğü için böyle bir şeyi zaten hayat bu tanıklığını yaşayabilmesi için önüne açılmış bir süreç. Orada Cenab-ı Hakk'ın bilgisini, kudretini, üzerimizdeki hükmünü küçümseyecek bir kimse olacak. Siz bunu umursamayacaksınız. Ne uğruna? Yarar sağlamak uğruna, dersi geçmek uğruna yahut makamınızda kalabilmek uğruna. Yani o zaman sınavın bir anlamı yok. Zaten Cenab-ı Hak bu sınavı bunun için kurdu. Ha biz müminleri esirgemiş, bir tek bunun hani canı pahasına olacak bir düzeyde illa en tettekû minhum tuqâ, bir korunma boyutunda canına kastedecekleri bir yerde, o da ruhsattır yani, illa öyle yapsın diye değil. Yoksa hayatın normal bütün süreçlerinde kişi zaten bunun için test ediliyor. Bazen hocasıyla test edilir, bazen hanımıyla test edilir, bazen kocasıyla test edilir, bazen patronuyla, bazen amiriyle. Onları da onun karşısına bu direncini ölçmek için, bu vefasını ölçmek için Cenab-ı Hak çıkarıyor. وَمَا عَلَى الَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَلَكِنْ ذِكْرَى, fakat bir hatırlatma gerekir. Bu olmazsa olmaz. Yoksa vebalden kurtulamaz. Bu zikrada niçin var denirse Cenab-ı Hak لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, böylelikle onlar sakınalar. Yani gerekir ki onlar bu hatırlatmayla birlikte sakınalar. Hz. Musa'yı Firavun'a gönderirken Cenab-ı Hak فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ. Yumuşak bir söz söyleyin. Olur ki o öğüt alır veya gerekir ki o, yani bu hatırlatmanızın bir gereği olarak لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى, ya öğüt alır yahut sakınır, korkuya girer, Cenab-ı Hakk'a saygı duymaya başlar. Dolayısıyla müminin her hali burada pozitif bir amaca yönelik. Yani bir hatırlatmaysa bu bile muhatabını hala ümit eden, onu hala Cenab-ı Hakk'ın rahmetine çağıran bir tonda olmalı. Yoksa bağırın çağırın, orayı dağıtın, sizler işte münafıklar topluluğu veya cehennem kütükleri veya ne bileyim yani bu suçu işleyen Cenab-ı Hakk'ın ayetleri hususunda ileri geri konuşan kimseler. Biz bırak ileri geri konuşmayı, hani masiyet içerisinde olanlara bile hatırlatacaksak bile zemberekten boşalırcasına, zembereği boşalmışçasına ağzımıza geleni söyleyip sonra da en doğrusunu yaptığımızı sanabiliriz. Ama böylesi itici, dışlayıcı, karşı tarafı hani Allah Azze ve Rabbi ile hatırlatayım derken Cenab-ı Hakk'a karşı iyice bir takıntılı hale getirecek, dışlayacak üslup da çok yanlış. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bu son derece vahim bir tablo olarak önümüze çıkardığı, kafirler dediği, siz de onlar gibi olursunuz dediği, sakın ha böyle bir durumda yanlarında oturmayın dediği kimseler için ayetin sonunda, ikinci ayetin sonunda gösterdiği o pozitif şey son derece çarpıcıdır. Bir hatırlatmada bulunun, böylelikle onlar da sakınsınlar. لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. Biz bu ayetin burasına gelinceye kadar kopmuştuk bu kimselerden. Yani tamamen karalamıştık zihnimizde onları. Halbuki Cenab-ı Hak öyle bakmadığını gösterdi. Bizim sorumluluğumuz bu. Bu dediklerini bu hassasiyette ve bu ölçüde yapacağız. Ve ayrılırken de bu sözlerimizi onlara, onlar belki onlar da sakınırlar ve vazgeçerler kıvamında söyleyeceğiz. O tonda söyleyeceğiz. Ya Rabbi nettin bunlar ne sakınması, biz tam dağıtıp oradan ayrılacaktık dediğimiz yerde Cenab-ı Hak bizi ters köşe yaptı. وَلَاكِنْ ذِكْرَا, yani tam da böyle bir veballe olan ilişkimizden kurtulup hiçbir biçimde bize bulaşmasın bunların vebali dediğimiz yerde Cenab-ı Hak hala onların sakınabilme beklentisinden söz ediyor. وَلَاكِنْ ذِكْرَا, fakat bir hatırlatma ki لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, gerekir ki onlar sakınsınlar. Allah Azze ve Celle'ye karşı böyle cüretkar olmasınlar. Çünkü kulun sakınımı Cenab-ı Hakk'a olan Onun hışımından olan korkusuyla ilişkili. Neyden korunuyoruz? Cenab-ı Hak'tan korunuyoruz. Azabından, öfkesinden, bize hem dünyada hem ahirette, dünyada geçici, ahirette kalıcı musibetleri göndermesinden korkuyoruz. Allah'ın sakatından korkuyoruz. Bu sebeple bu sakınım kulları Cenab-ı Hakk'a saygıya sevk eder. Bu saygının olabilmesi için de kul da Cenab-ı Hakk'ın gücünü doğru tanıyıp korkunun belirmesi lazım. Yoksa Cenab-ı Hakk'ı flulaştırmış ise, gücünü, kudretini, bilgisini minimize etmiş ise o başka etkenlerin korkusuyla hareket etmeye başlar. O yüzden takva ile korku o kadar ilişkilidir ki neredeyse çoğu zaman meallerde korku diye de tercüme ettiği görülür.